Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Kirsten Dunst'un sinema yolculuğundan bahsedeceğiz. Kirsten Dunst hayatının büyük bir bölümünü Hollywood sinemasında yer alarak geçirdi. Bu süreçte bazı unutulmayan filmlerde yer aldı. Küçük bir çocuk yıldızdan yetişkin bir usta aktrisliğe doğru uzun bir yolculuk yaptı. Şimdi bunlardan en iyi on tanesini gözden geçirelim. Kirsten Dunst, Sofia Coppola'nın meşhur Fransa kraliçesinin hikayesinin modern yorumunda başrolü oynuyor. Dunst, Marie Antoinette'yi siyasetten uzak duran, Versailles'teki hayatın çöküşü tarafından baştan çıkarılmış genç bir kız olarak bize yansıtır. Film boyunca Kirsten Dunst'un performansı çok ölçülü olup bizi kaderi kötü şöhretli bir kadının yolculuğuna götürüyor. Lux Lisbon, beş güzel Lisbon kız kardeşin kısa hayatlarını onlara takıntılı mahalle çocuklarının gözünden anlatıyor. Lisbon kardeşlerin hepsi çekicidir ancak Kirsten Dunst saçlarını savurarak, sinsi bir gülümsemeyle veya gözlerini devirerek ayrı bir kadınsılık yayar. Kirsten Dunst'ın tasviri ergenliği geride bıraktıktan çok sonra bile erkeklerin asla unutamadığı bir kız olarak yansıtılıyor. Sofia Coppola'nın aynı adlı bin dokuz yüz yetmiş bir yılındaki yapımından uyarlanan Beguiled, İç Savaş döneminde güneyde geçiyor. Yaralı bir birlik askeri olan Onbaşı McBurney kendisini yatılı bir kız okulunun müdiresi Bayan Martha'nın bakımı altında bulur. Kirsten Dunst, McBurney'in sevgisinin nesnesi haline gelen muhafazakar ve düzgün bir öğretmen olan Edwina'yı oynuyor. İzleyici Edwina'nın düşüncelerine asla tam olarak ulaşamaz. Edwina'nın en karanlık, en gerçek düşünceleri zihninin gölgelerinde yatar. Kirsten Dunst, Edwina'nın onbaşına olan sevgisinin sarsılmaz olup olmadığına dair izleyiciye çok fazla soru işareti bırakır. Filmde onun zayıf mı, küçümsenmiş bir kadın mı yoksa bir suç ortağı mı gibi sorulara cevap aramamıza olanak sağlar. Regan lisede Bitch Faces olarak bilinen bir grup kız arkadaşın lideridir. Regan'ın mükemmel yaşam arayışı raydan çıkar ve Pigface diye lakap taktıkları lise arkadaşlarının evleneceğini öğrenir ve bu kıza nedimelik yapmak durumundadır. Regan arkadaşının düğününü kasıtlı olarak sabote etmeyecek, tam tersine karışıklıkları temizlemek için ekstra çaba sarf edecektir. Kirsten Dunst kardeşinden çok farklı bir yapıya sahip olan Justine karakterini canlandırıyor. Justine depresyona, dramaya ve melankoliye yatkın bir kadın ve kıyametin yaklaşacağı da söz konusudur. Kirsten Dunst filmde karakterinin tüyler ürpertici hissiyatını izleyiciye yansıtırken aldığı ödüllerle bunun karşılığını görmüştür. Justine'in zaten yüksek dozdaki duygu durumu söz konusuyken Kirsten Dunst bunu çok abartmadan akışına bırakarak tasvir etmiştir. Claire Colburn şımarık bir uçuş görevlisidir. Başarısız bir ayakkabı tasarımcısı Drew Baylor'la tanışır. Drew karizmatik Claire'la tanıştığında babasının ölümüyle ilgileniyordur. Claire, Drew'in manevi ve duygusal yoldaşı olarak birlikte yanında yol alır. Bu şekilde onun kaderiyle uzlaşmasını sağlar. Kirsten Dunst, Claire'ı hem kriz anlarında hem de sonrasında herkesin yanında olmasını isteyeceği bir insan halinde sunuyor.
Crazy Beautiful'da sorunlu genç bir kız olan Nicole Oakley'i canlandırıyor bu kez Kirsten Dunst. Nicole'un bağımlılığını, onun zihinsel ve duygusal sorunlarını çok iddialı bir şekilde tasvir ediyor. Rekabetçi tenis dünyasında geçen WİMBLEDON büyüleyici bir romantik komedi filmidir. Kirsten Dunst gözü büyük ödülde olan Lizzie Bradbury rolüyle karşımıza çıkıyor. Dünyanın en eski tenis turnuvası için Londra'dayken Peter'la tanışır ve aralarında rekabetçi bir ilişki başlar. Kirsten Dunst, Lizzie'nin sahadaki saldırganlığını ve saha dışındaki savunmasızlığını dengelemede harika bir iş çıkarıyor. Drop Dead Gorgeous güzellik yarışmalarının acımasız dünyasını anlatıyor. Kirsten Dunst bu yarışmayı kazanmayı çok isteyen küçük bir kasaba kızı Amber Atkins'i canlandırıyor. Yarışma ilerledikçe zafer bir ölüm kalım meselesi haline gelir. Kirsten Dunst, Amber karakteriyle şaşırtıcı derecede iyimser karakterleri çok iyi yansıtabileceğini gösteriyor. Marvel Comics karakterinin iki bin iki uyarlamasından olan Spiderman filminde Kirsten Dunst'u Mary Jane Watson olarak görüyoruz. Bir örümcek tarafından ısırılan gencin aşık olduğu bu kızın gizemli adama aşık olduğu süreci ve duygu dolu anları bize en iyi şekilde sunabiliyor. Kirsten Dunst bu karakterin Spider-Man'de yarattığı duyguyu izleyiciye de yansıtmayı çok iyi bir şekilde başardı. Evet arkadaşlar, bu videoda Kirsten Dunst'ın yer aldığı en iyi on filmden bahsettik. Siz bu listeye hangi filmleri eklemek isterdiniz? Hepsini aşağı yorum olarak yazmayı, ayrıca kanala abone olmayı ve bildirimlerden yararlanmak için de zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.